Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü size yapıldığında üzerinizde birçok haklar olumsuz bir şekilde almaktadır. Bunun bozulması için de bu işlemi hazırlıyoruz. Bu işlemi adınızı, doğum tarihinizi ve anne etmenizi altta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp, Evinizin etrafında bir yere toprağı gömüyorsunuz 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam Instagram kanalından ulaşıp Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli Bunu yapan tüm kardeşlerin ücretsiz bakımını yapıyorum Tek şartımız bana Yani beni takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta bekliyorum arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bu yapacağımız işlem hayatınızdaki giden kişinin size sevgiyle geri gelmesi için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterir. Bunun için ne yapıyoruz? Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra iki sıra yapıyorum. Bu iş kağıdı toprağa gömüyorsunuz. Evinize yakın bir yere ve bana Instagram üzerinden ulaşın Ercüment Hocam Instagram kanalından Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diyen herkese ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyoruz. Bu bakımda üzerinizdeki bu sorunların problemleri nereden geldiğini çözmüyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak ve ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırıp üzerindeki sorunun problemi nereden geldiğini bulmaktır. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment hocam Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. de Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.